Geleceğin şampiyonları minik sporcu arkadaşlarımız. Adalar Spor Salonu.
Evet, çok güzel bir eser ortaya çıktı. Emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Önceki dönem Bakanımız Sayın Mehmet Muharrem Kasapoğlu'na, Sayın Valimize ve tabii biz de bu dönemde tamamladık. Hep beraber böylesine güzel bir eseri adanın gençlerine sizlere hediye ettik. Hayırlı uğurlu olsun. Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak bizim en önemli görevlerimizden bir tanesi, burada aileler de var, bağımlılıkla mücadele. Uyuşturucuyla, bağımlılıkla, kötü alışkanlıklarla mücadele. Biz bütün ailelere şunu söylüyoruz. Diyoruz ki çocuklarınızı yüzme havuzlarımıza, spor salonlarımıza, futbol sahalarımıza getirin. Onlar spor yapsınlar. Bizdeki bu çalışmaların hepsi ücretsiz. Dolayısıyla Adalar güzel bir tesis kazanıyor. Buradaki çocuklarımız, ilkokuldaki, ortaokuldaki çocuklarımız gelip burada basketbol oynayacaklar, voleybol oynayacaklar, handbol oynayacaklar, futsal oynayacaklar ve alt salonlarıyla beraber pek çok aktivite yapacaklar. O yüzden bu eser çok güzel yakıştı buraya. Tekrar emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Bugün 18 Mart Çanakkale Zaferi. Bu başta Gazi Mustafa Kemal olmak üzere tüm silah arkadaşlarını ve şehitlerimizi, gazilerimizi rahmetle anıyoruz. Ve bu ulus orada Çanakkale'de tüm dünyaya şunu öğretti: Çanakkale geçilmez. İşte böyle bir milletiz. Yine biz Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak Türkiye çapında 700'ün üzerindeki olimpik ve yarı olimpik havuzlarımızla beraber bu zamana kadar son 6-7 yılda 10 milyon çocuğa yüzme öğrettik. 10 milyon çocuğa yüzme öğrettik. Ve bunun sayısı artarak devam ediyor. Bizim projemiz var, yüzme bilmeyen kalmasın. Düşünün, bir çocuk yüzme bilmediği için denizde boğulduğunu düşünün. Bunun bedeli yok, karşılığı yok. O yüzden yüzme havuzları yapmaya devam edeceğiz. Spor salonları yapmaya devam edeceğiz. Tesisleri yapmaya devam edeceğiz. Tabii bunda bize en büyük desteği veren, sporun içerisinden gelen Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dır. Bize verdiği talimatla mahallelere, köylere, kasabalara, her yere spor tesisi yapıyoruz. Türkiye bir spor devrimi yaşamaktadır.
Her yanda, her yerde modern tesisler, stadyumlar, kapalı spor salonları, yüzme havuzları, her taraf eserle dolu. Ve bunun sonucunda da malumunuz Türkiye pek çok uluslararası organizasyonu, Avrupa Şampiyonası'nı, Dünya Şampiyonası'nı ve Şampiyonlar Ligi finali başta olmak üzere pek çok organizasyonu gerçekleştiriyor. Adalar denince akla yüzme gelir, su sporları gelir. Sina Başkan'ın dediği gibi inşallah 31 Mart'tan sonra 1 Nisan'dan itibaren adaları su sporlarının merkezi yapacağız. Hep beraber bunu gerçekleştireceğiz. 31 Mart'ta Sina Başkan'a destek olacağız ve hep beraber adaları hizmete kavuşturacağız. Başkan, sen projeleri söyle, biz destek olacağız. Merak etme. Yolun açık olsun Sina Başkan. Adalara hizmet gelsin. Adalara hizmet gelsin. Adalara eserler gelsin. O yüzden 31 Mart'ta da içinizden biri Sina Bey'i hep beraber adalara belediye başkanı yapmamız lazım. O yüzden sizlere destek için soruyoruz. Bu nedenle adaları çok iyi bilen Sina Bey inşallah çok başarılı olacak. Biz de onun yanında olacağız. Ve şöyle devam edelim. Biz ilkokul çocuklarımız var. Yetenek taraması projesiyle yaklaşık 4,5 milyon çocuğumuzu 4,5 milyon çocuğumuzu yetenek taramasından geçirdik. Ne yaptık? Çocukların yeteneklerine göre, gücüne göre, zıplama kabiliyetine göre, adele gücüne göre onları değişik branşlara yönlendirdik ve spor yapmalarını sağladık. Okul spor kulüpleri açtık ve bunları devam ettiriyoruz. Yine bizim en büyük konularımızdan bir tanesi de obezite. Ne demek bu? Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak 2024 yılını hareketlilik yılı ilan ettik. Herkesi hareket etmeye davet ediyoruz. Herkesi parklara yürümeye, salonlara spor yapmaya, havuzlara yüzmeye, herkesi hareket etmeye davet ediyoruz. Çünkü spora 1 liralık yatırım yaptığımız zaman 10 lira geri döner. Spor yapan bireyler hastaneye az gider, az film çektirir, ilaç az kullanır. Dolayısıyla her yönüyle, sosyal uyumuyla bir sporun iyileştirici yönü var, sporun barış dili var. O nedenle biz Türkiye'nin dört bir yanında eser yapmaya devam edeceğiz.
Bu eserlerimizin her biri bu gençler için Türkiye yüzyılı, gençlerin yüzyılı, Türkiye yüzyılı, sporun yüzyılı, Türkiye yüzyılı, teknolojinin yüzyılı diyoruz. Ve Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak da gençlik merkezlerimizde, gençlik kamplarımızda her yerde gençlerimizle bir aradayız. Biraz evvel Sina Başkan'la baktık. Heybeliada'da sanatoryum var. Onu gençlik kampı yapmak için Milli Emlak'tan istedik. İnşallah bir gençlik kampını da adalara kazandıracağız. Gençlerimiz adaları görecek. Yine beraber baktık. Nizami bir futbol sahasını adalara kazandıracağız. O yüzden hizmete devam, yola devam. Bize çalışan adam lazım. Eser üreten adam lazım. Hizmet üreten adam lazım. 94'te çamur, çukur ve çöp olan İstanbul'u ayağa kaldıran kim? Recep Tayyip Erdoğan. Efsane belediye başkanı Recep Tayyip Erdoğan. Şimdi tekrar İstanbul ayağa kalkacak. Tekrar İstanbul ayağa kalkacak. Ve sahada gördüğümüz depremde, selde, yangında sahada gördüğümüz Murat Kurum gelecek. 1 Nisan'da İstanbul muradına erecek. Adalarda Sina Başkan gelecek. Büyükşehir'de Murat Kurum gelecek. Bize çalışan adam lazım. Eser üreten adam lazım. O yüzden 1 Nisan'da İstanbul şahlanacak. Ve bu güzel eser adaların çocuklarına, gençlerine hayırlı uğurlu olsun. Tekrar bu eserin kazandırılmasında emeğe geçenlere teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun, uğurlu olsun diyorum. Durmak yok, yola devam. Sina Başkan, yola devam. Murat Kurum, ayağa kalk İstanbul. Bu İstanbul muradına ersin diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Evet, Adalar Spor Salonumuz adaların çocuklarına, gençlerine, ailelere hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, Bismillah.
Biz kulüp başkanı olarak.